Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Abiniz yine bir basketbol gündemiyle karşınızdaki kazanmanın tadını sonuna kadar çıkartacağımız bir gündem. Basketbol heyecanının tam gaz Avrupa'nın zirvesinde devam ettiği bir gündem. Bu videoda Valencia Lietkabelis Euro Cup mücadelesi. Bunun yanı sıra Euroleague'de oynanacak olan tüm maçlar: Anadolu Efes Partizan, Žalgiris Kaunas Asvel, Virtus Segafredo Bologna Barcelona, Olympiakos Alba Berlin, Kızıl Yıldız Maccabi Tel Aviv, Olimpia Milano Bayern Münih, daha ne olsun. Toplamda yedi maçtan üç kupon, bir sürpriz tekli çıkartmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere. Arkadaşlar sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Varsa eleştirileriniz, tavsiyeleriniz video altında yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu noktada eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi dikkate alacağımı söylemem gerek. Yorumlarınıza olabildiğince dönüş sağlamaya çalışacağım, vurgulamam gerek. Arkadaşlar izlenme sayımız fena değil, artacaktır daha da ama abone sayımızda bir duraksama söz konusu. Pek çok YouTube kanalı yapıyorum. Ya Basketçi Abi kanalımızın abone sayısındaki duraksamayı çok anlamlandıramadım ama umuyorum ki orada da bana destek olacaksınız ve emeklerimin karşılığını alabilmem adına yardımcı olacaksınız. Videoları beğeneceksiniz, kanala abone olacaksınız. Desteklerinizi esirgemeyin dostlar. Gündemimize geçelim. Gündemimize bir Euro Cup maçıyla başlayalım. Şu maçı bir devreden çıkartalım. Ardından Euroleague'i uzun uzadıya konuşuruz. Valencia Lietkabelis mücadelesi yirmi iki otuzda başlayacak. Euro Cup'ta Valencia bu sezon çıktığı on bir karşılaşmanın tamamından galibiyetle ayrıldı. Daha önce de böyle senaryoları izlemiştik. Valencia'nın Euro Cup şampiyonluklarına giden yolda bu tarz durumlara aşinayız. Tabii temsilcilerimiz Bahçeşehir Koleji'nden yana, Beşiktaş'tan yana, Türk Telekom'dan yana biraz gönlümüz. Ama bu noktada Bahçeşehir Koleji'nin dışında diğer temsilcilerimizin playoff etabına kalması muhtemel görünüyor bu tabloda ve playoff'ta da işler epey zor gibi olacak. Bir tur fazla oynamak bu takımları yıpratabilir. Çok geniş rotasyona sahip olduğumuzu söyleyemeyiz. Hem Türk Telekom adına hem Beşiktaş adına. Her neyse, Lietkabelis on bir maçta üç galibiyet sekiz mağlubiyette ilk altı yarışından artık koptuklarını söyleyebiliriz. Cluj-Napoca grupta altıncı sıradaki takım ve altı galibiyeti var. Lietkabelis aralarında üç galibiyetlik bir fark var ki zaten arada Reyer Venezia'da var. Venezia'nın da ben playoff yapabilecek potansiyelde bir takım olduğunu düşünüyorum. Çok önemli Kanadalı oyuncuları var. Kyle Wiltjer gibi, Tyler Ennis gibi potansiyeli yüksek seviyede oyuncular var. Kendilerini hem Avrupa basketbolunda ispatlamış isimler. Yani Fenerbahçe Beko'da her ne kadar sakatlık yaşasa da daha sonra pek çok takımda Tyler Ennis Avrupa basketbolunda forma gö- giydi, boy gösterdi. Kyle Wiltjer zaten önemli bir isim. Burada daha önce Unicaja günleri, Tenerife günleri ülkemizde forma giydi. Ya Wiltjer çok önemli bir oyuncu gerçekten bence. Güncel basketbolda o kaybolan uzunlardan birisi, şutör uzunlardan, dört numaralardan birisi, çok değerli onun şutu. Her neyse, biz Lietkabelis'in Valencia karşılaşmasına dönecek olursak Valencia'nın evinde hata yapmayacağını düşünüyorum. Yüksek tempolu bir basketbolla Chris Jones'un saha içi liderliğinde rahat bir galibiyete ulaşmalarını muhtemel görüyorum. Handikaplara şöyle bir göz atalım. Handikaplar da epey yüksek ama on dört buçuktan maç sonucu bir diyelim. Şimdi Eurocup maçını Anadolu Efes Partizan maçıyla kombine edelim. yirmi otuzda başlayacak Basketbol Gelişim Merkezi'ndeki bu mücadele. Anadolu Efes'in sportif direktörü İsmail Şenol, Kızıl Yıldız maçının ardından yaptığı açıklamalarda uzun uzun konuştuğunda Efes'in takım içerisindeki havasından bahsetmişti. Shane Larkin'in dönüşündeki o olumlu etkiden bahsetmişti. Larkin'in varlığı Efes'in oyuncularına saha içinde ayrı bir güven aşılıyor bence de. Yani belki skor üretimi noktasında bu sakatlık dönüşünde Larkin çok ön plana çıkmıyor. Ya sistem gereği ya da kendi isteğiyle ama asistleriyle, oyunu kontrol etmesiyle, takıma alan açmasıyla Larkin Anadolu Efes adına çok önemli bir karakter. Željko Obradovic'in Partizan'ı da iyi bir seri yakalamıştı ama bu seri geçtiğimiz hafta Asvel karşısında çift maç haftasının ilk ayağında, daha doğrusu salı günü Asvel karşısında son bulmuştu. Onlar da yeni bir çıkış arıyorlar fakat Anadolu Efes'in ritmini bulmuşken ben hata yapmayacağını düşünüyorum Partizan karşısında. İç sahada kazanma alışkanlığını yeniden edinmek Anadolu Efes adına önemli ki İsmail Şenol'la Basketbol Gelişim Merkezi'nin artık evleri olduğunu, yeni eve taşınırken yaşanan süreçlerin zaman zaman zorlu olabileceğini ama artık alıştıklarını söylemişti. Ben bu karşılaşmada Efes tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Yani bir otuz beş bir kırk civarında bir oran muhtemel görüyorum. Oranlar, handikaplar henüz maalesef açılmış değil. Bundan daha düşük bir oran gelirse birden bir tercihi de denenebilir. İlk kombinimiz şu şekilde oluştu. Valencia Lietkabelis on dört buçuk handikaptan maç sonucu bir dedik ve bunun yanına da Anadolu Efes Partizan karşılaşmasına maç sonucu bir tercihinde bulunduk. İki oran erişmezse bu kombinimiz Efes Partizan birden bir şeklinde deneyin. İkinci kombinimizde hız kesmeden devam edelim. Biraz vites yükseltelim, hızlanalım. Žalgiris Kaunas Asvel'le karşılaşıyor. yirmi bir çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Asvel bu sezon özelinde beğendiğim takımlardan birisi. Bunu defalarca kez vurgulamıştım. Geçtiğimiz yıldan farklı olarak kadroları belki benzer şekilde ama kırılgan bir yapıları olmadığını, Daha mücadeleci bir Asvel izlediğimizi söylemiştik. Asvel Euroleague'de on altı maçta yedi galibiyet aldı. Kaybettiği dokuz maçın çoğunda da işte Barcelona gibi, Olympiakos gibi deplasmanlarda rakiplerine kafa tuttu. Son olarak Partizan karşısında da kazanan bir Asvel vardı fakat Žalgiris de benim beğenmediğim bir takım. Bunu da defalarca kez vurguluyorum ama Sylvain Francisco ve Lonnie Walker çok formda. Hal böyle olunca evinde seyircisinin önünde ben Žalgiris'in kazanacağını düşünüyorum. Bakınız, çok da duygusal davranmıyorum. Asvel beğendiğim, Žalgiris beğenmediğim bir takım diye. Burada bizim işimiz mantıklı tercih yapmak, maç sonucu bir mantıklı olan tercih. Oran tatmin edici olmazsa handikaplı bir şekilde de maç sonucu bile yönelebiliriz. Virtus Segafredo Bologna Barcelona yirmi iki sıfırda başlayacak Segafredo Arena'daki bu mücadele. Barcelona on altı maçta dokuz galibiyette, zirveyle arası iki galibiyete inmiş durumda dokuzuncu sıradaki Barça'nın. Burada Euroleague'de takımların birbirine çok yakın bir şekilde sıralandığını, konumlandığını görüyoruz. Sezonun aslında yirminci yirmi ikinci haftasından sonra yarış biraz daha netleşecek gibi görünüyor. İşte o ilk altı sıra, önce ilk dört, sonra ilk altı, sonra ilk on şeklinde yarış biraz daha sonrasında netleşecek gibi görünüyor. Virtus Segafredo Bologna on altı maçta üç galibiyette. Çift maç haftasının ilk ayağında Olympiakos karşısında bizim beklentimizi en azından karşılayan bir Bologna vardı. on beş buçuk handikaptan maç sonucu iki demiştik. Bologna handikapta kalmayı başardı. Bizleri yanıltmadı. Fakat oyun anlamında işte o Baskonya maçındaki Clyburn'un maç kazandıran üç artı birlik oyunu bir kenara koyacak olursak Bologna'nın maç kazanabilecek performansını çok gösteremediğini söylememiz gerek. Belinelli'siyle, Hackett'ıyla, Clyburn'uyla, Zizic'iyle iyi bir takımlar ama maç kazanma noktasında zorlanıyorlar. Tempolu bir maç bekliyorum. Barcelona'da Fenerbahçe karşısında farklı kazanıp kötü gidişe dur demişken, hücumda ritmini bulan bir görüntü ortaya koymuşken Kevin Punter ile Justin Anderson ile ben bu karşılaşmada Barcelona'dan farklı bir hücum temposu bekliyorum yine. Yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Oranlar, handikaplar, baremler maalesef henüz belirli değil. En düşük baremden üst tercihinde bulunabiliriz dostlar. Evet, devam ediyoruz. İkinci kombinimizi oluşturduk. Žalgiris Asvel maç sonucu bir dedik. Bologna Barcelona karşılaşmasında en düşük baremden üst dedik. Olympiakos Alba Berlin karşılaşmasıyla üçüncü kuponumuza başlayalım. yirmi iki on beşte oynanacak bu mücadele. Olympiakos Euroleague arenasında on altı maçta on galibiyette, Alba Berlin üç galibiyet on üç mağlubiyette, Bologna ile birlikte dibe demir atmış noktada. Alba Berlin hem Almanya Ligi'nde bu sezon iyi bir görüntüde değil, hem de Euroleague arenasında bu sezon iyi bir görüntüde değil. Buralardan kurtulmaları da çok mümkün görünmüyor eldeki yapılanmayla. Trevion Williams'ın bu arada Olympiakos'a transferi gündemdeydi bir dönem. Alba Berlin'in en önemli oyuncusu Olympiakos ona da göz koymuş durumda. Geçtiğimiz yıllarda Luke Sikma'ya olduğu gibi. Ben bu karşılaşmada Bartzokas'ın Olympiakos'un Virtus Bologna maçının ikinci yarısındaki o moral verici geri dönüşle birlikte motivasyonu, rüzgarı arkasına aldığını düşünüyorum. Farklı bir galibiyet bekliyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir dayanabilir diyorum. Çift haneli bir fark çok kuvvetli ihtimal olarak görünüyor bu karşılaşma özelinde. Kızıl Yıldız Maccabi Tel Aviv Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak Stark Arena'daki bu mücadele. Kızıl Yıldız on altı maçta sekiz galibiyette, Maccabi dört galibiyette. Maccabi sezonu işte Jordan Lloyd'la başladı. Lloyd Monaco'nun yolunu tuttu.
Saben Lee devam etti. Saben Lee Manisa'ya geri döndü. Ya bir türlü o liderliğe karar verememiş durumdalar. Zaten oyuncu elde tutmaları şu an için zor görünüyor. Maddi açıdan da zaman zaman zorlu bir süreç geçirebilecek potansiyelleri bulunuyor bence. İç sahada oynamamaları, işte o seyirci gelir, bilet geliri olmaması vesaire. E, Maccabi'nin geçtiğimiz yılki takımı da dağıtması önemli bir faktördü. Bu sezon çok rekabetçi değiller. Kızıl Yıldız'ın evinde kazanarak Anadolu Efes galibiyetini, mağlubiyetini unutturacağını düşünüyorum. Evet, Maccabi de maçlarını Sırbistan'da oynuyor. Onların da evi sayılır bir yandan bu karşılaşma ama Kızıl Yıldız'ın ben yoğun atmosferi kuracağını, seyirci baskısıyla oynayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir. Oran tatmin edici gelmezse ki bir otuzlarda bir oran bekliyorum. Bence o civarda olursa gayet iyi denenebilir. Birden bir tercihine de yönelilebilir. Olimpia Milano Bayern Münih karşılaşmasında sürpriz önerim olacak ve gündemimizi noktalayacağız. Medigliano Forum'daki bu karşılaşmamız yirmi üç sıfırda başlıyor. Euroleague'de çift maç haftasının son mücadelesi, on sekiz maçın sonuncusu. Olimpia Milano, Ettore Messina'nın takımı, yani çıkış sonlandı. Panathinaikos karşısına gelen mağlubiyet onlar adına kırılgan olabilir. Bayern Münih de çok tempolu oynayan bir takım. Euroleague'in en çok üç sayılık atışı deneyen takımlarından birisi. Monaco'ya karşı çift maç haftasının ilk ayağında mağlubiyetle ayrılmışlardı. Maç başında bir reaksiyon gösterebilirler. Aslında dengeli bir maç başlangıcı beklediğimi söyleyebilirim. Şöyle bir sürpriz önerim var. İlk çeyrek sıfır, on üç oranıyla sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarda denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. yedi maç yorumlamaya çalıştım elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Emeğimin karşılığını almamanına videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.